Cumartesi günü itibariyle arkadaşlar Sırpsındığı bölgesindeki köylerdeki elektrik kesintisi tam sekiz saat.
İl Genel Meclisi'nin Aralık ayı toplantıları başladı. Abdülaziz Çıkıkçı Başkanlığı'nda toplanan mecliste gündem dışı konuşmalarda son aylarda yaşanan elektrik kesintileri gündeme getirildi. C H P'li İl Genel Meclis Üyesi Erdal Akgün, Sırpsındığı bölgesindeki yerleşim yerlerine hafta sonu sekiz saat süreyle elektrik verilemediğini belirterek üreticilerin mağdur olduğunu söyledi.
Bu elektrik kesintilerinde bu ilgili firmanın ben e, insanlar arasında ayrım, hatta çifte standart uyguladığına artık inanmaya başladım. Özellikle elektrik olmazsa olmazımız oldu. Yani bu insanlar süt toplama merkezleri var. Tonlarca süt burada ziyan olabiliyor. İşte herkesin hayvanı artık süt sağım makinesi dediğimiz makinalarla yapılıyor. Gerçekten üreten insanlar çok mağdur oluyor.
C H P Havsa İl Genel Meclis Üyesi Fedai Işık, abonelerin haberi olmadan elektriğin kesildiğini ve faturalarda kesim bedeli olarak on dokuz lira ücret yansıtıldığını belirterek bunun haksız bir kazanç olduğunu söyledi.
Yani vatandaşın abonesinin haberi olmadan elektriklerini bir şekilde kesiyorlar ve faturalara da kesim bedeli olarak on dokuz lira on kuruş ekliyorlar. Şimdi bu gerçekten özelleştirme, özelleştirme, güzelleştirme güzel ama yapılan uygulamalar herhalde burada denetim noksanlığı var. İhbarname gelmeden vatandaşın elektriğini kesiyorlar ve ondan sonra da faturaya demin de bahsettiğim gibi açma kapa, açma kapama parası olarak on dokuz lira para ekliyorlar.
Açma kapama.
Bu sadece haksız bir kazançtır o şirket için.
Soygundur, soygun.
Maalesef, maalesef soygundur bu. Şey değil, soygundur bu.
C H P'li İl Genel Meclis Üyesi Mehmet Özkök de elektrik kesintilerinin vatandaşları mağdur ettiğini söyledi.
Açıp kesme parasının tahsil edildiğine şahit oldum. Başıma da geldi. yirmi sekiz tane il genel meclis üyemiz, her birimiz kendimize bu, bu konuyu görev addeder araştırırsak buraya haftaya dosyalarla geleceğimize inanıyorum.
AK Parti İl Genel Meclis Üyesi Recai Koçaşlı, yeni trafo merkezlerine eski trafo merkezlerinden aktarım yapıldığı için elektrik kesintisi yapıldığını öğrendiğini söyledi.
Sırpsındığı bölgesindeki elektrik kesintilerinin cumartesi günkü nedeni bir arıza ama sekiz saat sürmediğini söylüyorlar. Pazar günü De özellikle bütün o yöredeki köylerle alakalı kesinti var. Bu valiliğe bildiriliyormuş. Valilik kanalıyla muhtarlara bildiriliyormuş. Bunun nedeni de yeni yapılan yatırım çalışmalarından dolayı yeni trafo merkezi yapılıyor. Eski trafo merkezindeki kablolar veya iletim kanalları bu yeni trafo merkezine aktarıldığından dolayıdır.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyesi Ahmet Durmaz, sık sık yaşanan elektrik kesintileri nedeniyle özelleştirilen elektrik şirketine gerekli denetimlerin yapılmasını isteyerek önümüz kış, kar yağdığında neler olacak dedi.
İşçi götürüyoruz, bir bakıyoruz elektrikler kesik. Ne zaman kesildi, ne oldu hiç belli değil. üç saat, dört saat arıza var deniyor. Bir bahane uyduruluyor, arıza var deniyor. Ondan sonra ertesi gün işçi götürüyorsunuz, bir bakıyorsunuz çalışırken elektrikler gidiyor, yine gidiyor, ne var falan yerde tel kopmuş. Yani ne bu trafolarımız kaldırıyor, ne nakil hatlarımız kaldırıyor. Bunların yani bir değişmesi mi lazım, ne olsun, ne yapılması gerekiyorsa yapılması gerekiyor.
AK Parti Uzunköprü İl Genel Meclis Üyesi Nedret Akbulut ise eskiden daha sık elektrik kesintisi yaşandığını belirterek o kadar abartılacak bir durum değil dedi.
Sıkıntısıyla alakalı olan mesele önemli bir mesele. Elektrikler sürekli var olması gerekiyor. E, hak vereceğiniz üzeredir ki bu zaman zaman olağan şeyler olarak değerlendiriyorum bu tür eksiklikleri. Yani en son mesela ne zaman elektrik kesildi diye sorsam Edirne'de yahut Uzunköprü'de yahut Keşan'da o tarihi bana vermekte güçlük çekersiniz. Yani eskiye göre e, bu son yıllarda elektrik kesintisini unutur olduk bir noktada. Gerçekten öyle. Ama zaman zaman bakım adı altında yapılan hizmetlerle ilgili durumlarda bu tür olaylar vuku buluyor. Yazın elektrik bakımı yapılması kışa göre daha kötü. Çünkü yazın daha çok elektriğe ihtiyacımız var soğutma açısından. Zaman tam zamanıdır bakım açısından değerlendirdiğimizde. Dolayısıyla bu tür eksiklikler, aksamalar olmasını ben o kadar abartılacak bir konu olarak görmüyorum. Ama